Arkadaşlar Sey Yaylası'ndayız. Bir arkadaşın arılığına geldik. Sevgili arkadaşlar, bak, arıların popülasyonu olduğu yerde lütfen zehir atmayalım. Şu arıya bak, Allah'ım yaradanım, şunun önündeki ya ölüye bak ya.
Üç şey zehirle bak ha.
Olur mu ya? Bu nedir Allah'ım ya? Bu nedir ya? Bu insana yapılır mı ya?
İyi yaradı.
Şuna bak, şuna bak. Ya Rabbi ya, şu mahlukata yapılır mı bu ya?
Vallahi billahi.
Şura bak ya. Hey gidi yüce Rabbim ya. Şuna bakın arkadaşlar, arı bu arı. Bu insanoğluna yapılır mı la? Bu hayvanlara yazık değil mi? Bu insanlar nasıl kazanıyor bunun parasını? Nereden buluyorlar? Nasıl? Hangi memleketlerden bal bulup, polen bulup getirip besleyeceğiz diye. Yazıklar olsun ya. Şu zehire bak ya. Ya bu arıya resmen içine sıksan bu kadar olmaz be. Ya Rabbi şu işe bak sen ya.
Günah, bunun günahını çekerler.
Ha, bu günah ya. Resmen günah arkadaşlar. Lütfen yapmayalım bak.
Ulan oğlum.
Şuna bak ya Rabbi ya. Hey gidi yüce Rabbim ya. Şu arıya bak ya.
Ulan o bunda bir kere araya koy. Bunun içinde değil ben bak.
Abi bunlarda arı kalmamıştır ya. Bu arılar bitmiş ya.
Bitmiş tabii ya.
Ey güzel Allah'ım ya. Şuraya bak ya. Hey gidi yüce Rabbim ya. Nedir bu ya? İnsanoğluna bu eziyet yapılır mı ya? Yapılır mı ya? 3 arı var. O da birisi de bize saldırıyor.
Hadi gidelim hadi.
Hey gidi yüce Rabbim be. Allah'ım. Bu insanlara yazık ya. Bu arıya bu kadar zehir verilir mi ya?
Hadi ben belli korktum o.
Ben bu işi bırak.
Ulan oğlum madem bu adamlar niye durduruyor bu arayı, niye götürüyor?
Abi bu arı işi yapılmaz abi. Bu eziyet.
Hele bak. Bu adamı niye götürmüyor? Hemen bunlar bunu.
Bu zaten bu arı dün evvel gün yeni gelmiş bu arı abi. Yeni gelmese o kadar zehir almazdı bu.
Tam götür diye bu adamın bu adam niye durduruyor hele?
Ya Rabbi ya, şu zehir alan arı. Ulan bitmiş ya bu arı ya. Ulan bu adamlar neredeydi de bu? Bu nedir bu? Ne ki insana yapılır mı bu ya? Şuraya bak Allah'ım ya Rabbi ya.
Ya bunlar üstüne teneke var.
Şuraya bak, şuraya bak.
Ya bunu tenikeyle koy. Bu sıcakta ne durar hal içinde ya? Ben korkmuyorum bunların içine o.
Hey gidi yüce Rabbim ya. Kuru üzüm gibi akmış ya, şuraya bak. Yani kuru üzüm zannedersin sen bunu. Arkadaşlar arı bu arı. Kuru üzüm falan değil yani. Şuraya bak. Yaradanım ya. 3 tane arı çıkıyor, o da bitecek. Hadi Allah'a emanet olun. Arıların yoğun olduğu yerlere zehir atmayalım arkadaşlar.
Maşallah bunlar ben şey ettim iyi.
Gece atalım.
Bunlar görün maşallah.